Uzun zaman önce sahaya çıkmıştık. 2019 yılında yönetim değişikliği oldu Of Saadet Partisi'nde. Genç arkadaşlarımızla değerli başkanım Ahmet Muratoğlu öncülüğünde bir ekip kurduk, yönetim kurduk. Orada başladık biz saha çalışmalarına. Her hafta gerek bir mahalleye gitme, mahalle sorunlarını dillendirme, not alma gibi başlamıştık. Çok uzun bir sürece yayılıyor bu. Ama eğer 12 Kasım'da yaptığımız lansmandan sonra soruyorsanız bunu şöyle, biz özellikle 12 Kasım'dan sonra ilk şunu yaptık. Dedik ki mahalle mahalle gezeceğiz yine. Her mahallede sorunlarımızı resimleyeceğiz, not alacağız ve Allah nasip edip geldikten sonra muhtarlarımızın bize gelme ihtiyacı kalmayacak. Biz bileceğiz hangi mahallede menfez sorunu var, hangi mahallede duvar sorunu var, hangi mahallede yol altı çökmüş. Bunu görmemiz gerekiyor. Neden bunu görmemiz gerekiyordu? Çünkü maalesef şu an belediyemizde bir muhtar gelip bir şey istediği zaman arkasından gidip bir denetim olmuyor. Ve siz de malum mesleğinizden dolayı duymuşsunuzdur veya kendi köyünüzden, mahallenizden duymuşsunuzdur. Amcasının oğlunun ahır altını yapabiliyor aldığı duvarla. Bunlara çok defa denk geldik. Onun için bir aciliyet sırası belirlememiz gerekiyordu. Peşinden şunu yaptık. 150 yıllık beldeyiz. İlk defa biz meclisimizi vatandaşa sorarak belirledik. Belki de Türkiye'de böyle bir şey olmamıştı. 1400 esnafımızı geldik. Gönül isterdi ki bunu bütün seçmenimize yayalım, bütün nüfusumuza yayalım. Ancak ütopya olurdu, çok zor olurdu. Biz de beceremeye de bilirdik. Gerçekten de çok zor olurdu. Ancak 1400 esnafımızı adım adım, isim isim gezdik. Elimizde bir çetere vardı. Resimleri vardı orada. Meclis üyesi aday adaylarımızın, bize başvuran adaylarımızın ve sorduk. Kimi görmek istersiniz mecliste? Kimin sizi yönetmesini istersiniz? Her esnafımıza 3 tane meclis üyesi seçme hakkı verdik. Bu temayülden çıkan sonuçlarla da meclisimizi kurduk. Tabii bunun yansımasını şu an görüyoruz. Sahada meclis üyelerimizle gezerken düşünün ki belediye meclisinden birçok insanı tanıyabiliyorsunuz. Diyorsunuz, aa evet başkan ben bunu demiştim. Gerçekten de aldın onu yana. Gerçekten de aldık yanımıza. Çünkü dedik ki bizim meclisimiz insanlara hitap edebilen bir meclis olması lazım. İnsanların ulaşılabildiği bir meclis olması lazım. Şükürler olsun bunu kurduk. Ve yıllardır belki de devam eden bir şey vardı. İşte Saadet Partisi kabuğunda işte kendi içinden meclis üyesi koyar. Bu algıyı da yıktık. Nasıl yıktık? Birinci sıra meclis üyesi adayımız daha önce OF'ta Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlığı yapmış bir başkanımız oldu. İkinci sıra meclis üyesi adayımız yine AK Parti kurucularından, OF'ta AK Parti kurucularından mahallede belde başkanlığı yapmış bir abimiz oldu.
Kendi içimizden değil, halkın istediği insanlarla yola çıktık.
Lansman toplantınızda bulunmuştum ben. Orada söylediğiniz Trabzon'un turizm pastası, Doğu Karadeniz'in turizm pastası konusu vardı. Bu konuda bu gelirden pay almayı hedefliyor musunuz öncelikle ve bu payı almayı başarırsanız bu doğrultuda projeleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, bu paydan, yani bu payı almama şansımız yok. Çünkü o zaman da lanse etmiştik biz bunu. Demiştik ki arkadaşlar, biz tam hani deyim yerindeyse Bermuda şeytan üçgeninin ortasındayız. Sümela, Ayder, Uzungöl üçgeninin tam göbek noktasındayız. Her yıl 2,5 milyon insan bizim Solaklı Boğazımız dediğimiz hatta Of'un içinden, Kalyon mevkinin içinden gelip geçiyor. Şunu da çok iyi biliyoruz. Şu anki mevcut AVM'lerde, çarşılarda, ister burada olsun, ister İstanbul'da başka yerlerde olsun, turistin buraları ziyaret ettiğini çok net bir şekilde görüyoruz ve bu kiraların da nerelerden gittiğini de çok iyi biliyoruz bölgede. Ve şu an sahildeki dolgu alanımızda kuracağımız alışveriş merkeziyle bu pastadan çok rahatlıkla dilim alacağımızı, aynı zamanda kendi harcamalarımızı da paramızı bir cebimizden alıp bir cebimize koyacağımızı görebiliyoruz. Çünkü Of'ta konfeksiyon hayatı bitmek üzere, konfeksiyon esnafı bitmek üzere gibi bir yer, bir şeye döndü. Hatta son dönemde özellikle şarküteri sayıları gitgide çoğaldı. Konfeksiyon, yeni nesline hitap eden konfeksiyon bitti gibi bir şey. Baktığınızda hepimiz bir şekilde artık marka giyiyoruz. Hepimiz yapıyoruz bunu. Bu AVM'lerdeki kiralar bu vaziyetteyken, kendi yerimiz, kendi toprağımız varken bunun kira avantajını haliyle değerlendireceğiz. Diğer taraftan da oluşturacağı istihdam 50 dükkanda bile restorantı, kafesiyle birlikte güvenlikçisi, bekçisi, ahçısı, garsonu, temizlikçisiyle birlikte bu istihdam olanı 300-350 bandına çıkacaktır. Biz geçen yıl 315-320 civarında genç kardeşimizin katıldığı bir gençlik buluşması düzenlemiştik. Orada bir şey söylemiştim. Hatta marka vermek ne kadar doğru onu bilmiyorum şu anda ama Decathlon'u demiştim, getirmemiz lazım OF'a. Bu insanlara şunu söylememiz lazım. Biz size yeri vereceğiz. 2 dönüm, 3 dönüm otoparkınızda 5 dönüm sahilde yerimiz var. Geleceksiniz, bunu burada kuracaksınız. Tek şey istiyoruz sizden. Çalışanlarınız oflu olacak ve burada bir istihdam oluşturmanızı istiyoruz. Biz size şunu alacaksınız da demeyeceğiz. 30 kişi lazımsa 60 kişi göndereceğiz. Arasından seçeceksiniz. Geçenlerde biliyorsunuz Trabzon Forum'da bu adından bahsettiğim marka açıldı. İlk 2 hafta raflarında malzeme yoktu.
Raflarında malzeme kalmadı. Bir tüketim çılgınlığıyla karşı. Şimdi genç kardeşlerim geldi dedi bana ki abi nereden biliyordun, nereden? Görüyoruz insanların alış, çünkü her kitleye hitap eden, her cebe hitap eden bir satış politikası var. Ve bu bölgede Samsun'dan sonra yok, Artvin'e kadar yok. Kaldı ki Erzurum, Bayburt bölgesinden bile sırf ondan alışveriş etmeye gelen insanlar olabilirdi. Bunu görüyorduk. Nihayetinde onu foruma kaptırdık şimdilik. <laughs>
Of dışarıya göç veriyor çünkü istihdam sıkıntısı var. Gençlerin ilçede kalması için ne gibi projeleriniz olacak diye soracaktım ben. Bir noktada cevap verdiniz aslında ama.
Tabii ki ama sadece bu değil. Turizm pastası sadece şöyle değil. Yani alışveriş merkezi yaptık, 200 istihdam, 300 istihdam oluşturduk değil. Genç girişimcilerimize de sahip çıkabiliriz. Çünkü 18 ilçe içinden böyle bir konumdayken biz bu pastadan %4 istiyoruz. Yani Turizm Bakanlığı'nın rakamlarına göre 1,5 milyar dolarlık bir pasta bu. Ve %4 60 milyon dolar para yapıyor. Bunu almak bundan bulunduğumuz konum itibariyle çok zor bir şey değil. Harici turizm tesislerimizde bizim şelalelerimiz var. Bugün yani belli bir bölgenin şelalesini eleştirmek için söylemiyorum. Tabii ki saygı duyuyoruz. Orada şenlensin, orayı da ziyaret etsinler ama yani çok meşhur şelaleleri ziyarete gidiyor diyor. İşte 150-200 kilometre yapılıyor bunun için. Bizim köylerimizin içinde onlardan daha büyüğü var. Patikalarımız, ormanlarımız, yeşil alanlarımız, tarihi köprülerimiz, tarihi konaklarımız var. Sahil şeridimiz var. Onu da değerlendiremiyoruz. Hani turizm pastası için buna, turizme hizmet etmek için neye ihtiyacımız varsa Allah vermiş onu bize yani. Ben daha önce Antalya'da da çalıştım. O bölgedeki turizm daha farklı bir turizm. Bu bölgedeki turizm daha farklı bir turizm. Ancak bu Trabzon'un Of ilçesi olarak bundan yararlanmak çok zor bir şey değil. Gençlerimize istihdam sağlamak çok zor bir şey değil. Kaldı ki yani sosyal yardımlarla olsun, kaymakamlıkla olsun, vakıfla olsun farklı çalışmalar yürütüyoruz. Görüyoruz ki Of'umuzda 1000 civarı bir dul kesim var veya yetimi olan kesim var. Yaş ilerledikçe de özellikle kadınlarımız iş bulmakta zorlaşıyor. Ben hep şunu söylüyorum, ben ağır sanayide de çalışmış biriyim. Ağır sanayi 60 yaşında insana iş veremeyebilir, 50 yaşındaki insana iş veremeyebilir, 14 yaşındaki insana da iş veremeyebilir. Ancak turizm yaz tatilinde 14 yaşındakine, 15 yaşındakine çalışmak isteyene, ihtiyacı olana, hani bu çocuk işçi olayı ayrı bir kavram ama ihtiyacı var çünkü baba yok. Ailenin en büyüğü 15 yaşındaki çocuk. Buna çocuk işçi kavramıyla ne kadar baksak da bir yerde önünüze çıkıyor. Ailesini geçindirmekle yükümlü oluyor. Çay taşıtır, iş verir.
55 yaşındaki teyzeye yufka açtırır, iş verir. Bulaşık yıkatır, iş verir. Bu turizmin güzelliği budur. Ve de temiz bir şekilde iş verir. Doğanızı, çevrenizi kirletmeden iş verir. Bölgemiz tabii ki herkes ister bölgenin sanayi açısından da gelişmesini, gerek organize sanayi, gerek ağır sanayi, ama bunun yan etkilerini görmek mümkün. İşlerimiz dolayısıyla 65 ilini gezmek nasip oldu bu ülkenin. Çok basitini söyleyeyim. Aliağa bölgesi, İzmir Aliağa bölgesi mesela ağır sanayi bölgesi. Yoldaki tır trafiği felaket.
Felaket. İzmir'de yaşadım, biliyorum.
Yani felaket. Adana bölgesi, Hatay bölgesi keza yine öyle. Marmara bölgesini anlatmaya gerek yok. Bu handikapları oluşturur. Kaldı ki bizim bölgemizde sadece çay fabrikası var. Onun bacasından çıkan filtreli bacalardan bile çıkan dumandan dolayı veya işte kömür artığından dolayı doğalgaza hepsi dönmedi. Yakın mahallelerimizde hani beyaz çamaşır asılmıyor balkonlara. Bu da bir handikap. Onun için doğayla iç içe olmamız hasebiyle turizm bu bölgeyi kalkındıracak en önemli organizasyonlardan biri olduğunu düşünüyorum. Hatta ilk başta geldiğini düşünüyorum.
Bu bölge Doğu Karadeniz sel, heyelan sık sık yaşadığımız, sık sık kayıplar verdiğimiz bir bölge maalesef ki. Deprem gerçeği de bütün ülkemizin gerçeği. İlçeyle alakalı bir afet planlamanız, bir projeniz var mı?
Var, şöyle söyleyeyim. Öncelikle şu an bir proje yapıldı Of Merkez'de. 65 milyon TL para gömüldü Ayşe Hanım. 65 milyon TL parayı yaklaşık 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık binalara gömdüler. Bunu her fırsatta söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bugün işte ailemizin en bileni Google. <laughs> Google'a sorduğumuzda diyor ki betonun ömrü 45-50 yıldır. Ve bugünkü pompalar, mikserler, işte son ana kadar karılan betonlar, içine katkı malzemeleri koyulan, uygulamasında vibratöründen helikopteri kullanılan betonun ömrü 45-50 yıl. Şu an içinde bulunduğumuz bina dahil, yani çoğu eski kova sistemiyle dökülmüş, yeterli homojenlik sağlanmamış, yeterli işte C20, C25, C30 şeklinde çimentosunun homojenliği göz önünde bulundurulmamış binalar. En nihayetinde arka taraf, arka sokağımız dediğimiz oradaki yıkımda gördük. Çoğu binamızda altılık çesan demir dediğimiz demir var. Etriye yok, yivli demir yok. Geldik 65 milyonu buralara gömdük. Ben şuna inanıyorum. Allah göstermesin, Allah yaşatmasın. Ancak o deprem, Maraş depremi Erzincan'a vursun ki 92 depremini çok iyi hatırlıyorum. Teravihdeydik o zaman, avizenin sallanmasıyla hoca milletin üstüne basıp çıkmıştı. Yani öyle bir durum <laughs> yaşanmıştı. Burada bizi yerle bir eder.
Diğer taraftan şehrin planlamasında acil çıkışların koyulmadığı, şu an uygulanan bulvar projesinde dahi belediyenin, kendi Trabzon Büyükşehir Belediye'mizin 10 tekerli itfaiyesi şu an sokaklara giremiyor. Öyle bir proje uygulandı. Bize dediler ki bu ısı yalıtımından dolayı arka tarafları açık. Yani 65 milyona çok daha faydalı işler yapabilirdik. Şimdi neden bunu anlattım? Bunun yanında şöyle de bir şey, dere yolu projemiz yapıldı. Dere yolu projemiz yapılırken, bilmiyorum Solaklı Boğazı'nı biliyor musunuz ama meşhur bir Soğanlı Geçidi vardır. Soğanlı Geçidi'nden bu tarafa yağan bütün yağmurlar Of'tan dereye dökülür. Bir metre ötesinde yağan yağmur Çoruh'tan, artık Batum'dan dökülür denize. Bütün bu boğazlardan yağan sular, ırmaklardan, derelerden gelen sular son döküm noktası burası. Biz dere yatağımızı burada genişlememiz gerekirken daralttık. Ve 1960'ların 70'lerin fotoğraflarına bakıyorum. Şu an bulunduğumuz binanın olduğu yerden dere akıyor Ayşe Hanım. Yan taraftan da dere akıyor. Bu imarı gerçekleştirirken ki yakın zamanda da Kastamonu'da da yaşadık bunu. Dere yataklarına yapı izni vermenin ne kadar tehlikeli olabileceğini yaşamamıza rağmen maalesef akıllanmıyoruz bu konuda. Maalesef ranta, imar rantına kurban veriyoruz insanlarımızı. Bölge çok uygun olmasa da dere yatağı konusunda hani her tarafta bir ağırlık, bir işte her boğazın girişinde işte düzleme alan olsa da bunların kullanımını sadece park, bahçe ve yeşil alan, sosyal alan olarak kullanılmasını elzem görüyoruz. Çünkü inandığımız şey şu: doğa verdiğini geri alır. Defalarca yaşandı bu. İnşallah yaşamayız ama bilimle savaş halinde bir yönetim var. Bilimle savaşamazsınız Ayşe Hanım. Bilim bir yerde der ki sana, o dur der, bunun vakti geldi ki bu genelde 100 yıllık döngüler halinde olur. Büyük seller, büyük afetler. Şimdi deprem dediniz. Deprem kuşağındayız. Biz 4. bölgeyiz ama Erzincan yine yakınımız. Şimdi hani bina yıkma, şey yıkma, deprem öldürmez, bina öldürür lafını kesinlikle kale almamız lazım. Çünkü en canlı örneği Japonya'da. Çok daha şiddetli depremler olmasına rağmen duvardan çerçeve düşmüyor. Bizde neden böyle? Fay hattının üzerindeyiz. Hep dua ediyoruz, Allah yaşatmasın diyoruz ama bilim diyor ki sen tektonik levhalar kenarında bir ülkesin ve bunu yaşayacaksın. Buna göre önlemini al. Dolgu alanında ev yapma. Dere yatağında ev yapma. Fay hattı yakın yerde ev yapma. Biz dinlemiyoruz. Ondan sonra malum biliyorsunuz çok büyük acılar yaşamak zorunda kalıyoruz.
Sizce Of'un en önemli sorunu nedir ve Göreve geldiğiniz ilk anda bunu yapacağım dediğiniz iş, yani ilk işiniz ne olacak?
Daha önce bu soruldu bana, dediler ki hani her başkana adayına sorulur ilk emriniz nedir diye. Kaldırımlar vatandaşların olacak. Kaldırımlar vatandaşların olacak. Of'ta bunun çok büyük sıkıntısını çekiyoruz. Ailelerimiz kaldırımdan yürüyemiyor, yoldan yürümek zorunda kalıyor. Çocuklarımız araç arasından çıkmak zorunda kalıyor. Yani kahvehaneler caddelere taşmış, kahvehanelerin içinden geçmek zorunda kalıyor ailelerimiz. En büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Sınıflandıracak olursak henüz en büyüğü hangisi derseniz sanırım otopark. Özellikle yaz aylarında otopark. Çünkü ciddi bir yoğunluk var şehir merkezinde. Eski otogarının oraya yıktılar. O zaman da söyledik bunun altına bir kat daha otopark koyun diye. İşte gerek maliyet açısından gerek de hem dere yatağı hem deniz yatağı birleşim noktası olması hasebiyle gerçekleştiremediler bunu. Hatta bize o zaman işte su çıkıyor dediler. Biz de dedik ki arkadaşlar, Hollanda dediğimiz ülke yerine göre 3, yerine göre 9 metre suyun altında. Hangi sudan bahsediyorsunuz? Hangi çağdan bahsediyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz diye söyledik. Hatta buraya fore kazık sistemi kurun diye de söyledik. Dinletemedik. Şu an yapılan başka bir TOKİ projesinde iki katlı binalara 480 tane yanlış bilmiyorsam fore kazık koydular. Oraya koyulan fore kazıkları bu tarafa koysaydılar Of'un trafik sorununa ciddi bir manada çözüm bulacaktılar. Ancak onu da körelttiler. Şimdi yıkılan eski devlet hastanemizin orada bir projemiz var. Of'un yıllardır hamamı yok. Alt tarafı hamam olacak şekilde yine otoparka çekip hamama gidebileceksiniz. Üst tarafında iki katı yine kapalı pazar olacak şekilde ve onun üstünde de Of'a Oflu'ya yakışır bir konferans salonu. Çünkü biz kitap günleri düzenlemek istiyoruz. Edebiyat günleri düzenlemek istiyoruz. Yani Of ne kadar muhafazakar olarak anılsa da şunu çok iyi biliyoruz. Şiirsiz, sanatsız, edebiyatsız, resimsiz olmaz. Bir yere taşıyamazsınız toplumu. Bizim toplumu dönüştürme projemiz bu aslında. Yani belediyecilik sadece kaldırım, çöp değil. Bunun çok daha ilerisinde öncülük etmeniz gerekiyor insanlara. Şunu gösterebilmelisiniz. Yani sporda da gençleri desteklemesiniz. Sadece futbol değil, atletizmde ve bireysel sporlarda, resimde de desteklemeniz gerekiyor. Müzik sanatta da desteklemeniz gerekiyor kardeşlerimizi, çocuklarımızı. Hedefimiz o yani. İnşallah bu bize nasip olur.
Of'ta kadınların istihdamı, ev ekonomisine katkı sağlaması, sosyalleşmesi adının altında bir projeniz, bir çalışmanız var mı?
Bu söylediğim çarşıda 50 dükkanlı bir çarşı kuracaktık. Orada şu var. Bunun bir tanesini kooperatiflere ayıracağız ama kadınlarımız ürününü satmak için peşinde gezmek zorunda kalmayacak. Şunu yapacaklar, gelecekler.
Fiyatını kendi belirleyecekler. Şöyle bir örnek vermek gerekirse ürettiği kalemin fiyatını kendi belirleyecek. Sadece şunu bilecek. Biz buna %10, 15, 20 neyse oradaki pazar durumuna göre tek bir fiyat, tek bir yüzde koyacağız. 50 lira derse de %20 koyacağız. 500 lira derse de %20 koyacağız ürettiğini. Orada çalışanımıza tutanaklar resimle teslim edecek onu. 3 ayda bir ödeme almaya gelecek. Gelecek rafta ürettiği ürün, işte lif üretti. İğne oyası üretti. İşte kaneviçe biliyorsunuz, kaneviçe yaptım. Masa örtüsü, fiskos yaptı. Masa örtüsü. Onu üretip getirecek bize. Orada satışını biz yapacağız. Yöresel ürünlerde bu tahta kaşığından sepetine, ondan sonra işte dediğim gibi iğne oyasından masa örtüsüne, hatta kuzine soba biliyorsunuz bu bölgeye özgü bir ürün. Onu bile model olarak bazı yerel üreticilerimizden alıp birer tane koyabiliriz oraya. Bu çok zor bir şey değil. O şekilde bir destek olacağız. Geçen sene Kadınlar Günü'nde biz şöyle bir çalışma yapmıştık. Of'taki kadınlarımızı gezip yani yaşadıkları zorlukları sormuştuk aslında. Hani en azından ne görüyorsunuz? Projelerimizi hep biz istişareyle ürettiğimiz için şunu görmüştük. Birçok kadınımız gece işten çıkıp evine giderken yani şükürler olsun birçoğu diyor ki yani kimse şit demedi bana, Of'ta yaşıyoruz. Kimse bana bir şey demedi ama bazı sokaklarımız karanlık, ben yine de tedirgin oluyorum. Sorduk. Hemen Aksa'yla iletişime geçtik. Aydınlatmasını yaptık. Kimisi dedi ki başkanım bu bölge biraz daha tenha bir bölge. Köpek sorunumuz var. Bu konuda bize yardımcı olun. Onda yardımcı olmaya çalıştık. Tabii şimdi şirket içi, çalıştığı yerle ilgili şirket içi özel konulara çok giremiyorsunuz. O patronuyla olan alakası ama sokak güvenliği açısından olan şeylerde elimizden geleni yaptık. Yani kadınlarımızın şöyle bir sıkıntısı da var. Kaldırımlar işgal edildiği için ve kaldırımlara iniş çıkış yeri yapılmadığı için ben şunu yapıyorum bazen eşimle gezerken puseti ben kullandığımda, çocuğum işte ufak bebeğim varken ben kullandığımda kaldırımlara gerçekten iniş çıkış yerleri çok sorunlu. Kaldı ki biz puset kullanırken bunda zorlanıyoruz. Engelli vatandaşlarımıza Allah kolaylık versin. Birkaç yerde şuna denk geldik. Tam oflu işi. Sokağa oradan giriş var, kaldırıma oradan giriş var. İnişinde engelli vatandaşımızın inişi yok. Kaldı kaldırımda öyle. Onlara da denk geldik.
Yani Allah kolaylık versin. İnşallah 31 Mart'tan sonra bunları değiştireceğiz. Onun gayretindeyiz. Of'ta yapılmayanları yaptık. Hiç değinilmeyenlere değindik. Konuşulmayanları konuştuk. Yani Of siyasi tarihimizde eğer değinmek gerekirse şundan da gurur duyuyoruz. 53 yıl oldu. Saadet Partisi ve daha önceki partilerde Of'ta bugüne kadar kadın meclis üyesi hiç koyulmamıştı. Bunu koymak, meclisimize katmak bize nasip oldu çok şükür. Ve değerli meclis üyesi arkadaşımız Gizem Hanım'a demiştim ki Gizem, inşallah sen de temayülden de iyi çıkarsın ve inşallah ortalarda bir yerde yerin olur. Kadınlarımız, çalışan kadınlarımızın tercihiyle Gizem'in de yeri ortalarda bir yerde oldu. Bugüne kadar Of'ta kadın meclis üyelerimiz hep 12. sıra, 13. sıraydı. Gönül isterdi daha fazla koyabilmek. İnşallah onu da bir dahakine diyelim. O zaman 2 tane koymuş oluruz. Çünkü kadın eli değmeden gerçekten olmuyor. Gerçekten olmuyor. Kadını yok saymakla, işte görmezden gelmekle, sindirmekle bu toplumu bir yere taşıyamayız biz. Mümkün değil bu. Bunu ninelerimizde de gördük, annelerimizde de gördük. Şimdi ne kadar şey olursa olsun en kötü durumdayken bile annelerimizin çektiklerini gördük. O yüzden kadının yerini Of'ta inşallah çok daha yukarılara taşımak için mücadele edeceğiz. Haricinde gençliğimiz gerçekten, şimdi diyorlar bize ki başkan derdin ne? Yani zor bir yerden giriyorsun ve yel değirmenlerine savaş açmış vaziyettesin. Derdin ne? Yıllar önce buradan beni çıkartan bir abim vardı. Dedi ki Mustafa, ben seni görüyorum burada. Buradan çıkman lazım. Harcanacaksın burada. Çıkıp okuman, işte devamını getirmen lazım diye. Ve deyim yerindeyse şu kadar tutmuştu benden. İçimizdeki iyiliği, işte çalışkanlığı görmüş bir abimizdi. Oğluma adını verdim. Sonra beni başka bir işe nasip eden abimle, işte yardımcı olan abime de ikisinin ismini oğluma verdim bir vefa borcu olarak. 2017'de memlekete döndüğümüzde şunu fark ettim ki yani gençlerde kalpleri kararmamış, kötülüğe bulaşmamış, nereye çekersen oraya gidecek bir nesil var şu anda. Sadece şuna ihtiyaçları var. Onların da bu kadar bir çekmeye ihtiyaçları var. Daha en yakınları tarafından kandırılmamışlar.
Yani fesatı, fitneye bilmiyorlar. Sahip çıkmamız lazım. Gerçekten sahip çıkmamız lazım. Az önceki sorunuzdan aklımda kalan şunu söyleyeyim. Hep nüfus dışarı veriyoruz demiştik ya. Evet veriyoruz. Yıllardır veriyoruz. Niye? Her bölüm mezunu çocuğumuz olmasına rağmen istihdamını sağlayamıyoruz burada. Ve bunları gönderdiğimiz şehirler aslında hani benim geri döndüğüm şehirlerden birkaçı. Antalya'da yaşadık, İzmir'de, İstanbul'da, Kocaeli'de yaşadık, büyük şehirlerde yaşadık. Deprem sorunu var, trafik sorunu var, güvenlik sorunu var, yol sorunu var, birçok sorun var. Yani insanlara güvenemiyorsun, bir komşuluk bağı yok, bir arkadaşlık, bir mahalle bağı yok. Bu şehirlere gönderiyoruz kardeşlerimizi. Ne kadar kazanıyorlar peki? Birçoğu mühendis diplomasıyla asgari ücret alıyor. Şu bölge Ayşe Hanım, her evde 10 nüfus, her ahırda 15 inek baktı. Ben diyorum ki bu bölge, bu coğrafya bizi bakar. Yani bir Köroğlu bir Ayvaz geçinemiyor insanlarımız şu anda. Çünkü yani toprağın bakımıyla da uğraşmıyorlar artık. Ha, bu çok uzun gider, bu sohbet çok uzun gider. Onun için çok fazla vaktinizi almayayım ama derdimiz onlar. Derdimiz bu gençleri bu coğrafyada huzur içinde, güven içinde, yaşanabilir bir şehirde hayatlarının ikame edilmesini sağlamak. Çünkü hiçbir yer kendi bölgemiz gibi değil. Hiçbir köy, ben şimdi size kendi köyümü anlatsam, böyle saatlerce anlatsam, kendim bu işte bölgemi anlatsam, saatlerce anlatsam, gene sizin köyünüz, sizin anılarınız, sizin patikalarınız, sizin topraklarınız aklınızda canlanacak. Benim köyümde hayal kurmayacaksınız. Gene yaşamak istediklerinizi kendi baba evinizde, bağ evinizde görmek isteyeceksiniz. Hayat dediğimiz şey de böyle bir şey. Biz onun gayretindeyiz. İnsanımızı burada bakmak, burada yetiştirmek ve dediğim gibi sahiliyle, turizmiyle, istihdamıyla, sanatıyla, sporuyla, edebiyatıyla, şunu söylemeden edemeyeceğim. Bundan utanıyorum. İlim alim şehri yazıyor şehrimizin girişine girerken gördünüz. Arkadaşlara sorun sahada, yarın öbür gün belki başka adaylarla da röportaj yapacaksınız. Kütüphanemiz nerede? İlim alim şehri olduğuyla övünen bir şehrin kütüphanesi nerede? Kütüphanemiz yok. Maalesef kütüphanemiz yok.